Onlar bilerek kasıtlı olarak yapıyorlar. Geçen günkü canlı yayında söyledim. E, menfaat karşılığı haber yapan gazeteciler var. Yani bunlar hiç doğru değil, hiç yakışmıyor. Kamuoyunu aldatmak çok yanlış bir şey. Peki ben devamlı konuşurum. Sen lütfen.
Konuşun tabii Bilal Bey. Şimdi başka bir konuya geçelim isterseniz. Ee, dün biliyorsunuz İbrahim Selim ile bu gece programında Hande Erçel'in konuk olduğu haberleriyle güne başladık diyebiliriz. Hatta yeni bölümünü izlemek için bazı atılımlar da yaptık ama bugün yayınlanacak. Ama bazı videolar e, önceden bize ulaştı. Orada çarpıcı bir detay vardı. Hande Erçel çocuk sahibi olmak istediğini ifade etmiş. Onunla ilgili şimdi size sorular soracağım ama dün enteresan bir gelişme yaşanmış bu detaydan sonra. Ee, A Little Girl kullanıcı adı demiş ki Bilal abi bir saat önce Kerem Bürsin bir tweet beğendi. Gelecekteki çocuğun buna benzer diye kolaj yapmışlar Bilal Bey. Kerem Bürsin de bu çocukla alakalı paylaşımları da beğeniyor. Biliyorsunuz Kerem Bürsin şu an otuz dört yaşında, otuz beş yaşında çocuk sahibi olmak istediğini belirtmişti. Yani bunlar sizce tesadüf mü? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Duyabildiniz mi?
Pardon, bir dakika. Bir dakika. Evet, şurada bir şey yorumlarını okuyorum.
Bakalım ne yapmış, merak ettim.
Evet. <clears throat> Kerem Bürsin'in çocuk sahibi olmak istemesiyle ilgili daha önceki röportajlarında da otuz beş yaşıyla ilgili bir şeyi var. Hedefi var. Evet. Ee, gelecekteki çocuğumun bir daha söylesene oraya, orayı.
Ee, bir tweet beğeniyor Kerem Bürsin. Gelecekteki çocuğun buna benzer diye kolaj yapıyorlar. Ee, yan tarafta da sağ tarafta da küçük tatlı böyle sarışın bir erkek çocuğu var.
Evet. İşte Hande Erçel İbrahim Selim'in programında <clears throat> e, çocuk istediğini, çocuk beklediğini söyleyerek tabii ki e, kendisiyle ilgili ve Kerem Bürsin'le ilgili gündemin e, yönünü de biraz o tarafa kaydırdı. E, eğer Hande Erçel'in Kerem Bürsin'le şu anda bir ilişkisi olmasa ya da Hande Erçel'in şu anda bir aşk ilişkisi olmasa e, çocuk beklentisiyle ilgili bu kadar açık seçik ve bu kadar e, mutlu bir şekilde, bu kadar gülerek ve heyecanla bir açıklama yapmazdı diye düşünüyorum. Bu kadar yoğun çalışan ve oyunculukta çok büyük hedefleri olan bir insanın, bir kadının. E, araştırmak lazım, bakmak lazım. Hande Erçel'in hayatında kimse yokken çocuk konusunda röportajlarda bir cevap vermiş mi?
O konuya gelelim mi Bilal Bey?
E, evet.
Hazır açmışsın. Bir tane kullanıcı adı Aybüke Erçel. Murat Dalkılıç'layken anne olmayı düşünmüyorum. Kerem'leyken anne olmayı çok istiyorum. Yani zamanlamalarından bahsediyor. Evet, ben de öyle bir detay hatırlıyorum.
Evet, e, yani çünkü e, Murat Dalkılıç onu çok üzdü. Murat Dalkılıç'la birlikteyken e, Murat Dalkılıç'ın bazı haberleri çıkıyordu. Gece yarısı arabada kızlarla filan. Ee, hem video olarak var bu e, YouTube'da bu görüntüler, bu haberler Google'da, hem de haber olarak çok var. Murat Dalkılıç onu çok üzdü, Hande Erçel'i. Hande Erçel onu aşk yaşarlarken engelledi. Sosyal medyada engelledi. Babası da, Hande Erçel'in babası da Murat Dalkılıç'ı takipten çıktı. Birliktelerken kızını üzdüğü için. E, hangi e, kadın güvenmediği bir erkekten çocuk yapmak ister? Sevgili de olsa geleceği birlikte görmek ister. E, o yüzden Murat Dalkılıç öyle bir şey düşünmedi. Zaten e, gittikçe soğudu ve sonra da bıraktı. E, ayrıldılar. Kerem Bürsin'i ise çok fazla seviyor. Çok haddinden fazla seviyor. Çok aşık. Yani ben Kerem Bürsin'e duyduğu aşka hayret ediyorum. E, Kerem Bürsin ne kadar mükemmel bir erkek ki onun için bu kadar kendisini sevdirebiliyor. Bunu biz görüyoruz. Nasıl görmüyor insanlar? Antiler, bu konu, bu konuda hanker olmadığını söyleyen insanlar. Ya hayattan bıkmışlar bu insanlar. Hakikaten öyle. Sevgilinin aşkın ne demek olduğunu unutmuşlar. <clears throat> Ama Türkiye'nin şartları da çok ağır ya. Türkiye, hakikaten bak bu söylediğim laf olsun diye söylenmiş bir şey değil. Türkiye'de yaşamak günümüzde gittikçe zorlaşıyor. Her bakımdan maddi manevi. Yani kadınların e, uğradıkları şu duruma baksana. Yani iki günde altı tane kadın öldü. Bir günde mi iki günde mi altı kadın vefat etti. Hepsine başsağlığı, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Aile, ailelerine, yakınlarına sabır diliyorum. Yani ve sürekli dram, hayatımızda sürekli dram, sürekli ekonomi şu, markete gidiyorsun fiyatlar bu. Yani e, ailelerin içinde zaten dramlar, üzüntüler ya, yaşanıyor. İnsanlar geçinmez büyük sıkıntı yaşıyorlar geçim konusunda. E, siyasiler ne derse desin, hiçbiri de kimsenin umurunda olmaması lazım. Çünkü görünen ne? Görünen belli. Şimdi böyle durumda kadınlar içe kapanır. E, Çocuk dünyaya getirmek de istemez. İstemez. Boşanmalar artar, kavgalar artar. İşte böyle kavgalar, e, Allah korusun işte olaylar ortaya çıkar. Ne, nereden geldik buraya? Çocuk sormuştun değil mi?
Evet, Murat Dalkılıç'la olduğu zamanlarda çocuk istemediğinden, Kerem'le olduğu zamanlarda ise çocuk istediğinden bahsetmiştik.
Evet. Şimdi Hande Erçel gibi insan hayatının en mutlu günlerini yaşıyorsa bir insan her bakımdan hem kazancı iyi hem oynadığı dizi dünyanın her tarafında seyrediliyor. Reytingler e, böyle olsa da dünyanın her tarafında seyrediliyor. Reytinglerin böyle olmasının sebebi de toplumun psikolojisiyle ilgili. Ele alınması lazım. Reyting ölçümünün Türkiye'deki ilgili kurumlar tarafından ele alınması lazım. Siz insanlara devamlı karamsarlık aşılarsanız, devamlı insanların hayatının kararmasına sebep olursanız, insanlar da e, Çukur gibi, işte diğerleri gibi vurdulu kırdılı, içinde dram dolu olan dizilere yönelirler. Hayatları insanların devamlı dram olursa dram seyrederler, dramdan beslenirler, dramdan tad alırlar. Kendileri mutlu olamadıkları için mutlu olan insanları ekranda görmek istemezler. İstemezler. Onun için de romantik komediler seyredilmez bizim gibi ülkelerde. Bu duruma düşer. Bak bu söylediğim o kadar önemli ki. Ekranda o gülen, şarkı söyleyen, birbirlerine aşk e, lafları fısıldayan çiftleri gördüğü zaman insanlar rahatsız olur. Ben yine çukuruma döneyim der. Ben yine e, dramıma döneyim der. Yine zap yapar kaçar o dizide. Yüzleşmek istemez mutlu insanlarla. Onun için bu reytinglerin böyle olması da, bunları yazacağım ama vaktim yok. Sitemizde yazmak istiyordum geçen gün. E, vakit bulamıyorum. <clears throat>
Bir detay daha sorayım mı size?
Yani bu reyting, reytingler de bu açıdan, reytingler de bu açıdan tam e, gerçeği yansıtmıyor. Bu ayrıntı da çok önemli. Bakın reyting ölçümlerinin kıstası var. Reyting ölçümlerinin e, teknik olarak e, bunların yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Sosyal hayat tamam, yani ekonomik durumu iyi olan, e, yüksek okul okumuş ya da okumamış, ekonomik durumu kötü olan işte o total A B C falan var ya, bunların yeniden ayarlanması gerekiyor. Toplumun durumuna göre. Bundan yirmi sene evvelki reyting ölçümleri nasıl yapılıyorsa bugün yine aynı yapılıyor. Türkiye şu anda o durumda mı ya? Öyle durumda mı? İnsanlar daha da fakirleşti. Daha da fakirleşti. Neyse ya, siyasete de girmek istemiyorum. Sen şey yaptın, baktın.
O zaman ben size hemen bir soru sorayım. Bir yorum gelmiş. Ee, Kerem Bürsin, Serenay Sarıkaya'yı ne zaman takipten çıkacak diye Neslihan alt çizgi Ercan seksen dört kullanıcı adı sormuş.
Evet.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çıkmalı mı takipten? Bu kadar önemli mi?
Yok canım. Yok ya. Yani öyle şöyle şeyler. Yani Kerem Bürsin gibi bir insandan böyle bir şeyi, yani normal, Kerem Bürsin'de herkes biliyor karakteri, nasıl bir yapısı olduğunu. Yani ben de çıkmam. Ben de çıkmam. Niye çıkayım ya? Ne ben yani on beş sene evvel boşandım karımla yine görüşüyorum. İki tane ortak çocuğumuz var. Görüştüğüm zaman da mutsuz olmuyorum ki. O beni aradığı zaman da mutsuz olmuyorum ki. Yani güzel şeyler söylüyorum yine telefonda ona. İyi dileklerde bulunuyorum. Benim ikinci eşimden dünyaya gelen oğlum da görüşüyor. Rahatsız olmuyor onunla. Böyle olmak lazım ya. İnsanlık öldü mü ya? Ne olacak yani görüşüyorsan, konuşuyorsan, takip ediyorsan. Senin fikrin önemli, zikrin önemli, ne yaptığın önemli. Yani yeni eşine nasıl davrandığın önemli. Hayatta ne bak, nasıl baktığın, ne beklediğin önemli. Bu, yani bu, bunlar ölçü olmamalı. Acun da bu kafada, Acun Ilıcalı da boşandığı eşleriyle nasıl görüşüyor görmüyor musunuz? Nasıl onlara destek oluyor? E, siliyor mu? Hangisini sildi? Takipten çıktı.
Tabii ilginç bir bakış açısı ama doğrusunuz. Yani ünlüler böyle yapıyor. Bir de işte Bilal Bey bir...
Ama bunu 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 hanımlar istemez. Bunu <clears throat> insanın hayatındaki yeni hanımları istemezler.
Ben istemem mesela. Evet.
Onlara da hak vermek lazım. Onları da rahatsız etmemek lazım. Onları da bu konuda e, üzmemek lazım. Dengeyi iyi korumak lazım. Denge nasıl korunur? Samimiyetini gösterirsin. Eski eşinle gerekli olduğu zaman görüşürsün ama e, doğum gününde aramazsın mesela. Onun görüşmek o değil. Yani onun özel gününde onu arayıp kutlamak için demiyorum. Ama hastalandığı zaman, bunu çocuklarından duyduğu zaman arayıp geçmiş olsun, bir ihtiyacın var mı diye sormak insanlıktır. Bir motivasyondur. Anlatabiliyor muyum? Ee, ya da ortak çocukların durumu için o açıp konuşmak, konuşurken de kibar olmak, efendi davranmak bir güzelliktir. Ve bunu da e, ölçülü bir şekilde yaparsın. Şimdi e, Kerem Bürsin'in Serenay Sarıkaya ile ilgili yaptığı ne var? Takipten çıkmamış. Hayatında iki sene çok büyük onunla birlikte mutluluk yaşamış. Sevgi görmüş. Onunla birlikte seyahatler yapmış, tatiller yapmış. Serenay Sarıkaya ile Kerem Bürsin. Yani güzel şeyler paylaşmışlar. Bitmiş, tamam bitti. Ama orada bir arkadaşlık, bir ekranda, sanal ortamda ismi kalsa ne olur ya? Ne olur ismi kalsa, bir tane de resmi kalsa. Kalsın, resim de kalsın bir tane. Ne, ne kaybedersin? İşte bu Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya mesela. İkisine de sordular. İkisi de ne güzel cevap verdi. Birbirlerini incitmeden, kırmadan. Değil mi? Yani o çok hoşuma gitti onların verdikleri cevap. Yok bitti, yüzünü al, şeytan görsün filan. Böyle böyle bir şey yok. Böyle bir şey demeye gerek yok.
Bence de. Yani çok iyi kendi aralarında bence ayrılmadılar ama en azından basına güzel e, demeçler verdiler. Bilal Bey şu an çok e, benim de dün dikkatimi çekmişti. Yine yazmışlar. O zaman ben size onu bir sorayım. Hanker nokta on otuz dört kullanıcı adı demiş ki Tuğçe abla aynen aynen de oynamıştı biliyorsunuz Nilperi Şahinkaya ve Kerem Bürsin. E, dün soru sorulmuş Kerem'deki değişiklikle alakalı Nilperi Şahinkaya'ya. Demiş ki Kerem şu an daha mutlu. Bu önemli bir ayrıntı değil mi? Yani aslında herkes e, Hanker'in var olduğuna dair kanıtlar sunuyor.
Tabii canım.
Bir de Bilal Bey, e, buyurun.
E, bu, pardon, e, ne, ne zaman şu an derken yani hangi zamanla kıstas yapıyor?
Bence geçmişe göre bir kıstas yapıyor. Çünkü ben de o yorumu okuduğum zaman bir tarih yoktu.
Bir daha, bir daha söylesene. Bir daha söylesene.
Kerem'deki değişiklikle alakalı bir soru sorulmuş Nilperi Şahinkaya. Kerem de şu an daha mutlu demiş. Yani bence geçmişe kıyasla.
<clears throat> Başrol oyuncusu artık. <clears throat> Aynen aynen dizisinde. Kerem Bürsin iki dizide oynuyor.
Hı hı.
Bir de bir dijital dizide oynuyor. Ona daha evvelden başlamıştı. Sen Çal Kapımı teklifi gelince de Sen Çal Kapımı e, yapımcısı ve Aynen Aynen yapımcısı uygun gördüler iki dizide oynamasını. Ve e, eskiden başladığı o dizi Başrol oyuncusu arkadaşı o dizideki değil mi? Nilperi, Nil Şahin, Nilperi Şahinkaya.
Evet, Nilperi Şahinkaya. Hı hı.
Kerem Bürsin'i bir senedir gözlemleyen bir insan o. O dizi çünkü aşağı yukarı ne zaman başladı? Ee, bir, bir seneden fazla, bir buçuk senedir, bir buçuk senedir, iki seneye yakın gözlemleyen başrol oyuncusu.
Tam tarihi hatırlamıyorum. Olabilir, olabilir.
Hande Erçel'den daha eski tanıyor ve hep yanında, Hande Erçel'den daha eski, hep yanında bir buçuk iki senedir. Ve Kerem Bürsin şimdi daha mutlu diyor. E, bu da bir kanıt yani. İlla fiziki bir kanıt mı arıyorsunuz? Kerem'in
Hande'nin sete geldiğini o söylemişti, o itiraf etmişti, öyle öğrenmiştik. Sonra videoları çıkmıştı.
tabii Bodrum'da hep güneş, hep güneş Bodrum'da.
Yani fan doğru yaptı.
Çok şükür. Evet.
Bir de Bilal Bey, İbrahim Selim ile bu gece programında Hande Erçel'e diyorlar ki Burcu Özberk mi? Eski rol arkadaşı, Güneşin Kızları dizisinden rol arkadaşı ve hala çok görüştüğü bir dostu. Onu mu seçersin diyorlar. Yoksa Kerem Bürsin'i mi programda? O gidiyor, dostunu, yakın arkadaşını değil Kerem Bürsin'i seçmiş. Tabii henüz bölümü izlemedik ama bize gelen detaylar arasında bunlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne, ne olarak seçersin? Ne olarak seçersin?
Ee, Bilal Bey, şöyle bir soru oluyor. İşte e, belli başlı kişilerin fotoğrafları geliyor. Bunu mu seçersin, bunu mu? Sen de diyorsun ki işte şu karakteri seçiyorum, şu kişiyi seçiyorum diye. Burcu Özberk'i mi seçersin, Kerem Bürsin'i mi seçersin diye bir soru soruluyor. O da Kerem Bürsin'i tercih ediyor. Yani bir anket gibi düşünün. Programın formatı öyle.
<clears throat> Yani aşık, çok aşık Kerem'e.
Yani bunu bence artık saklayamıyorlar. Yani bu tweet beğenmeleri, yorumları beğenmeleri, artık canlı yayınlarda ya da yayınlarda bunlardan bahsetmeleri artık bizim dediğimize gelecek gibi konu Bilal Bey. Bugün zaten diğer YouTube kanalları gelecek de Hande ve Kerem'den bahsediyorum.
Zaten zaten gelmiş durumda, yani gelmiş durumda e, taşıyor, içlerinden taşıyor. İkisi de haykırmak istiyorlar aşklarını. Yapabildikleri kadar yapabiliyorlar. Yapabildikleri de gittikçe genişliyor, çoğalıyor yaptıkları da. Daha çok e, ipucu veriyorlar. Bu, bu, bu ve bundan da artık rahatsız, bu ipuçlarını da verirken mutlu oluyorlar. Verince daha çok mutlu oluyorlar. Nasıl Hande Erçel e, Mavin bana benziyor, bunu söylemek istedim, bunu söylemek istedim diyor. Bunu söylemek için söyledim diyor. Mavi'nin bana benzediğini, yani o konuya, o konuda onun için e, konuşmayı uzattığını söylüyor. Coşuyor. Onu çok mutlu ediyor bunu ifade etmek. Aynı Kerem Bürsin'le ilgili <clears throat> ilişkisi konusunda böyle küçük küçük minik minik ipuçları vermek de onu çok mutlu ediyor. Kerem'i de çok mutlu ediyor. Kerem'in elinin pençesi, pençe olarak omuzda durmasının sebebi odur.
Sebebi odur. Onu uzatması. İstese tutar bırakırdı. Yani düşüyor mu ayakta durmakta dengede ve şöyle bir tutar, dengeyi sağlar bırakırdı. Onu upuzun tutması ve o kameranın çektiğini göre, gördüğü halde tutması, bırakmaması, sıkması, parmaklarının izini görmemizi de istemesi, sıktığını görmemizi de istemesi, e, o ipucu vermek, işte bak benim kadınım bu, bizim aşkımızı görün, bilin.
Bırakmaması. Sımsıkı.
Söyleyemiyoruz ama dillendiremiyoruz ama böyle. O Murat Akdoğan falan saçma sapan şeyler konuşmayın bizle ilgili. Biz çok mutluyuz bu demek. Yani bunu dinlerler Hande ile Kerem'de kahkahayla gülerler bu söylediklerimizi birileri onlara ulaştırırsa kahkahalarla gülerler eminim. Zaten bizim senle bizim yaptığımız yorumlar konusunda da <clears throat> hep e, çok mutlu olduklarına inanıyorum. Çünkü e, doğru olan şeyleri söylüyoruz. Onların seslendiremedikleri şeyleri söylüyoruz.
Aynen öyle. Mardin ve Moskova'ya selamlar. Yorumları da bir yandan okuyorum. Bilal Bey, isterseniz bugün tadında bırakalım. Çünkü akşam siz can, e, YouTube çekeceksiniz. Ben de belki çekebilirim. Tadında bırakalım isterseniz. Ne dersiniz?
Olur, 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 olur.
Yalnız benim burada çarpı gözükmüyor Bilal Bey. Birlikte çıkmamız gerekiyor. Son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa isterseniz söyleyin. Ben de bekleyeyim burada.
Yo, Hanker'e inanın, inan, inansın insanlar. Eğer şüpheleri varsa şüphe duymasınlar. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in birlikte olduklarını çok iyi e, biliyoruz, görüyoruz. Mutluluklar diliyoruz onlara. Bizleri izleyenlere de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere değerli takipçiler.
Görüşmek üzere.